Şimdi size bir uyku düzenimizden bahsetmek istiyorum. 2 hafta rezilliğin sonunda yapay zeka bize bir uyku düzeni ayarladı. Rezillikten kastım şu: sıfır uyku. Geceleri belki 10, en fazla 15 dakikada bir gözü kapalı şekilde ağlayarak, inleyerek uyanmak. Artık sarhoş gibiydik. Gerçekten rezil durumdaydık. Her yol denedik. Gün boyu az uyutmayı, son uykusunu çok az yaptırmayı ya da tam tersi çok uyutmayı, uyku eğitimleri, neler neler. Bu uyku eğitimi ne ve yapay zeka bize nasıl bir uyku eğitimi hazırladı peki? Yapay zeka diyor ki ilk 3 ay, bu doktorların da söylediği bir şey, uyku düzeni yapamazsınız bir bebeğe. Çünkü herhangi bir bilinçte değiller. Ama sonrasında bu bebeğe 1 yaşına kadar 3 saatte bir uyutacaksınız uyandıktan sonra. 7'de uyanıyor ya, 10'da uyuyacak tekrar. Yemeğini yiyecek, suyunu içecek. Bir de tekrar uyuyacak. Uykusu gelmese de, ki genelde bebeklerin uykusu geliyor zaten. Evet. 3 saatte bir mutlaka uyuyacak. Nerede olursanız olun, uykusu gelmese de zorla uyutacaksınız. İlk uykusu, ilk sabah uykusu 1,5 saat olacak. Yani uyutabildiğiniz kadar uyutmaya çalışacaksınız ilk sabah uykusunda. Sonraki uykuları birer saat olacak. Bunu her bebek illa bir saat değil, bazı bebekler 20 dakika içerisinde uyanıyor. Uyutmaya çalışacaksınız tekrar. Uyumuyor mu? Tamam. Onun süresi doldu. Uyandığından itibaren 3 saat daha. Bu şekilde son uykusu da artık gece yatmadan önceki son uykusu da yarım saat olacak. Yani şekerleme yapacak son uykusunda. Ondan sonra uyku düzeninde de yemeğini yarım saat önce vereceksiniz. Loş bir ortam sağlanacak. Rahat pijamalar giyinecek, pamuklu pijamalar giyilecek. Mümkünse havalar ve eviniz el veriyorsa uyku öncesi bir duş. Bebekler rutini sever diyor yapay zeka ve doktorlar. Dolayısıyla her gece aynı şeyleri yapmaya çalışacaksınız. Bunlara rağmen bebek tabii ki hala mükemmel uyumayabilir. Ama o kadar fark ediyor ki biz o kadar sorun yaşıyorduk ki en azından çocuğum gece 4'e 5'e kadar uyumaya başladı. Bu bizim için büyük bir mucize bu arada. Sizin için kötü olabilir. Bizim için bu aşamaya gelebilmek çok büyük bir mucize. Size de bedava uyku eğitimi olsun. <laughs> Uyku eğitimlerine para vermek istemeyenlere böyle kolaylık sağlamış olalım. Aynı cümleleri kuruyorlar çünkü. Sadece uyku saatlerini onlar ayarlıyor.